Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber örüntüler konusunu işleyeceğiz. Şimdi örüntü belirli bir kurala göre dizilmiş sayı dizesine denir. Sayı dizesi de olmayabilir, şekil olabilir. Mesela yuvarlak kare, yuvarlak kare, öyle uzayan bir örüntü de olabilir. Ama biz bu videoda sayıdan yola çıkarak örüntü yapmayı öğreneceğiz. N sayısına temsilci sayı ve genel terim denir. Eğer bir sayının genel terimi belli ise diğer terimler bulunabilir. Şunu şimdi beraber yapalım. Şimdi genel terim şöyle bulunuyor arkadaşlar. İlk önce kaçar kaçar arttığına bakıyoruz. 14'ten 9'a kaç tane var? 5 tane var. Yani burada 5 artılmış. 19'dan 24'e kaç tane var? Burada da aynı şekilde 5 artmış. 24'ten 29'a yine 5. Böyle 5 5 artıyor. Şimdi 5 5 arttığına göre biz oraya o zaman buraya 5n yazıyoruz. Yani kaça kaça arttığını belirtmek için önüne 5 yazıyoruz ve buraya da n yazıyoruz. 5'er 5'er artıyor çünkü. Ve birinci terime tamamlaması için kaç ekliyoruz? 9 ekliyoruz. Çünkü genel terimde birinci terime göre yapıyoruz. Yani beşer beşer artıyor. Artı 9 desek birinci terime eşit oluyor bu. Yani birinci terimi kaç tane, hangi sayı getirirsek bunu tamamlaması lazımsa ona göre yapıyoruz bunu. Şimdi 45'in ilk önce genel terimi bulduk. Genel terim bulunca tüm terimi bulabiliyoruz. Bulabiliyorduk. Böyle bir kuralımız vardı. Şimdi 45. terimi bulalım. Burada durum biraz farklı. 5n yerine 5 çarpı 45 yazıyoruz. Önceki videomuzda demiştik, şu arada bir işaret yoksa burayı çarpı olarak kabul ediyorduk. 45 artı 9 oluyor bu. 45 ile 5'i çarpıyoruz arkadaşlar. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 4 22, 225 çıkıyor. Ama burada 9'u da eklememiz lazım. 9'u da ekledik. Kaç çıktı? 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'ün 4'ü. Elde var 1. 3, 234 çıktı. Evet arkadaşlar. Yani 45. terimi 234'müş. Bunu şöyle gösteriyoruz. A 45 234. Şimdi buraya gelelim.
Burada kaçar kaçar artıyor? 2, 4, 8, 16, 32. Şimdi bakıyoruz, burada 2 artıyor. Burada 4 artıyor. Burada 8 artıyor. Burada da 16 artıyor. Yani bir öncekinden farklı artıyor. Ama bu 2'nin üstleri oluyor bunlar. Mesela 2 üssü 1 buna eşit. 2 üssü 2 buna eşit. 2 üssü 3 buna eşit oluyor. Üst ne demektir arkadaşlar? Mesela 2 üssü 3 şöyle bulunuyor. 2 çarpı 2 çarpı 2. 3 tane 2'yi çarpıyorsunuz, 8 ediyor. 16'da 2 üssü 4 oluyor arkadaşlar. Şimdi o zaman biz buraya şöyle yazıyoruz. 2 üssü n. N yazıyoruz yani buraya. Şimdi birinci terime tamamlamamız için ikisi de aynı. O yüzden hiçbir şey eklememize gerek yok. Artı 0 da ekleyebilirsiniz. Eklemeyebilirsiniz. Bizden 12. terim bulmamızı isteniyor. Burada yaptığımız gibi n yerine o kaçıncı terimi bulmamız gerekiyorsa onun sayısını yazıyoruz. Yani 2 üssü 12 yazıyoruz. Artı 0 ekleseniz de olabilir. 2 üssü 12. Şimdi şöyle yapıyoruz. 12 tane 2'yi çarpıyoruz arkadaşlar. 2, 2, 2, 2. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buranın sonucunu buldum. Şimdi videoya devam ediyorum. Yani cevap 4096 çıktı bu arada. 12. terimi şöyle yazıyorduk. A 12 eşittir 4096. Bunu şöyle yaptım arkadaşlar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Öyle öyle uzadı. Bu da böyle kolaydı. Şimdi şu soruları beraber yapalım. Genel terimi 5n artı 2 olan örüntüyü bulunuz deniyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Demek ki burada beşer beşer artıyormuş ve birinci terimi bulmak için 2 eklenmiş. 5'e 2 ekleyince 7 çıkıyor. Yani birinci terimi 7'ye eşitmiş. Beşer beşer de artıyormuş. 7 artı 5 eşittir 12 arkadaşlar. 12'ye de 5 ekliyoruz. 17. Böyle böyle uzuyor. Bu 7, 12, 17. Böyle böyle uzuyor. Çünkü beşer beşer artıyor. Şimdi bunu da yapalım beraber. 24, 32, 40, 48 diye artıyor. Buraya bakıyoruz 8, 8'er 8'er artıyor. Değil mi arkadaşlar? Çünkü 32'den 24 çıkınca 8 kalıyor. 40'tan 32 çıkınca 8 kalıyor. 48'den 40 çıkınca 8 kalıyor. Yani biz genel terimini şöyle yapabiliriz. 8n artı birinci terime bakıyoruz 24. 8 24 tamamlamak için kaç gerekiyor? 16. 16'yı da buraya yazıyoruz. Yani genel terimini, bunun genel terimi bu olarak diyebiliyoruz. Burada genel terimi de şöyle gösteriliyor. A, N.
Yani bu da böyle gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi bunu bulduk. 28. terimi bulalım. Ne yapıyorduk? N yerine kaçıncı terim bulmak isteniyorsa onun sayısını yazıyorduk. 8, burada bir şey yoksa çarpı yazıyorduk. 28 artı 16 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoya ara vermem gerekti. Devam edelim. Şimdi 28. terimimiz isteniyor. O 28 ile 8'i çarpalım ilk önce. Bunu çözümledik. Şimdi yapıyoruz işlemi. 8 kere 8 64. 4'ü buraya yazdık. Elde var 6. 8 kere 2 16. 6 ekleyince de 22 çıkıyor arkadaşlar. Ama burada 16 kaldı. 224 ile de 16'yı topluyoruz arkadaşlar. 230 çıktı. Yani 28. terimi 230 olarak şöyle gösteriyoruz. A28 eşittir 230. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi genel terimi 3 üssü n artı 2 olan örüntünün 32. terimi bulunuz diyor. 32. terim isteniyor. Şimdi genel terim belli. Genel terim belli olunca da 30 istediğiniz terim sayısını bulabiliyorsunuz. N yerine ne yapıyorduk? İstenilen terim sayısını yazıyorduk. 3, 32 artı 2. Arkadaşlar bu uzun sürecek. O yüzden biz bunu videoyu kısa kesmek için 4 yapalım. 3 üssü 4 oldu bu. Artı 2. 3 üssü 4 81'e eşit arkadaşlar. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 de 81'e eşit. 2 ile de topluyoruz. 81 artı 2 83 çıkıyor cevap. Yani bu genel terimi bu olan örüntünün dördüncü terimi 83'e eşitmiş. Bunu da dördüncü terim yazıyoruz. 83'te yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konu kolaydı. Hemen kavramışsınızdır umarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.